Evet, cihazlarımız hazır. Şimdi cihazımızın üzerinde R F dört frekans yazıyor, kanalı yazıyor. Bu cihazların ise R F dört. Herkesin cihaz numaraları eşleştirildi. Şimdi diyelim ki hedefimiz, bitenimiz, yeni değerimiz ve kalan değerimiz. Şimdi kartımızda bu. Bütün kartlar tanıtıldı cihazlara. Şimdi normalde şu tuş aktif değil. Normalde okun yerini değiştiren tuş. Şu nokta tuşu. Bu da şu bölme jetonunda reset tuşumuz. Reset de çalışmıyor şu anda bastığımızda. Şimdi kartı okuttuğumuzda birinci okumada ekranda bir yazıyor. bir. bir olduğunda resetleme özelliği aktif olmuş oluyor. Basılı tutuyoruz. Değerimiz resetleniyor. Aynı şekilde bir, iki kere okuttuğumuzda nokta tuşumuz çalışıyor ve buraya geçiyor. İstediğimiz değeri hedefe yazabiliyoruz. bin iki yüz, mesela yüz yirmi beş ya da bin iki yüz elli sekiz. Enter'a bastığımız anda tabii ki zamanı var bunun, timeout'u. bir, iki geçirdik. bin iki yüz elli sekiz. Enter'a bastığımız anda yaptı artı. Bu bin iki yüz elli sekiz değeri yazdı ve alta kendisi geçti. Eşittir'e bastığımız anda bu panoya gider. Mesela şu anda panonun değeri iki bin. Eşittir'e basıyorum. bin iki yüz elli sekiz değeri direkt geldi. Normal değeri arttırmak için de benim operatör kullanırken on beş tane iş yaptı. Artıya bastı. Değer bu oldu ama panoya aktarmadı bakın. Bu sizin elinizde. Eşittir'e bastığınız anda buradaki bilgi oraya gider. Bakın eşittir'e bastım, on beş buraya geldi. Bu değeri resetlemek için bir kere okutmak yeterli. Reset'e basılı tutuyoruz. Değer değişiyor. Eşittir yapıp gönderiyoruz. Bir tane hedefin değeri sıfırlandı.